Evet arkadaşlar, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zeynep Serra şu an karnını doyurduktan sonra nereye geldi arkadaşlar? Tabii ki de eğlenmeye. Başla bakalım hadi hopla. Kız nereye gittin? Gitti arkadaşlar.
Bazen olur oluyor, süremiz doldu.
Zeynep Serra.
Bazen de olmuyor, çekiyorum.
Havuza gir kızım hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Aferin. Evet şimdi savaşmaya hazır ol hadi. Hadi bombalıyoruz hadi toplarla. Hadi ekranı bombalıyoruz hadi kızım. Hadi ekrana. Ekrana atıyoruz hadi bombaları hadi. Al bakalım oradan. Ne oldu? Neden çıkıyorsun kızım? Sekseye geri döndük. Sekseye geri döndük arkadaşlar. Zıplıyoruz o zaman. Hadi zıpla. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Zeynep. Şimdi şuradan çıkacak arkadaşlar. Kayboldu kız. Nereye gittin? Zeynep'i gören var mı? Evet. Orada. Orada, orada, orada gördüm, gördüm, gördüm. Orada bir tane arkadaş buldu kendine. Bak şimdi bak. Evet arkadaşlar. Valla Zeynep şu an videoyu unuttu gitti orada. Öyle bak bak aşağılara bak. Kız nereye kayboldun acaba? İlerlerde takıldı kaldı arkadaşlar. Şu an buraya getiremiyorum Zeynep'i. Evet. Uzaktan göründü. Allah'ım topları toplamış getiriyor benim kızım, güzel kızım.
Evet, kayarak geliyor arkadaşlar Zeynep Serra. Şimdi bakın oradan. Heh, göründü. Bir, iki, iki de kaldık. Evet, yer beğenirse Zeynep Hanım. Ben atlar diye bekledim ama. Atla kızım atla. Zeynep Serra atla kızım hadi. Heh, yine geldik toplara. Zıplayalım o zaman, hadi zıpla. Zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz toplarda, zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Hadi bakalım. Zeynep'ciğim bak ekranda bir sürü toplarla vurulmak için şeyler var. Bak onları vurabilirsin Zeynep. Takıldı buraya. Seksek oynuyor Allah. Arkadaşlar bugün Zeynep'i durdurabilene aşk olsun.